Merhaba arkadaşlar. Motorun yanına geldim. Kedi yatmış. Allah öyle keyifli yatmış ki. Ne keyif ne keyif. Maşallah. Baba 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 keyfe bak. Allah Allah. Kedicik. Müsaade eder misin kedicik? Motorumuza binelim gidelim müsaade edersen. Etmezsem burada oturacağız kedicik beraber. He? Kedicik. Güzel kedicik. Tatlı kedicik. Keyfe bak. Sırtını güneşe vermiş. Oh. Sıcacık yatmış oraya. Misler gibi. Bu da kalkmıyor. Ben de gidemiyorum arkadaşlar. Kaldık burada. Bunda da vardır bir hayır. Kedi belki bizi bir Allah'ın izniyle burada bekletiyor. Belki bir kazadan, beladan, cezadan uzak kalacağız yani. Bu kedinin sayesinde. Bilmiyoruz ki. Binip gitsek, kediyi kaldırsak, kovalasak, motora binsek şurada gidip başımıza belki bir iş gelecek. Ama kedi buraya yatmış bizi bekletiyor. Biz de bunda bir hayır vardır deyip bekliyoruz. Bekleyelim bakalım ya. Bunda da bir hayır vardır yani. Kedi kalkar giderse biz de motora binip gideceğiz. Kedi kalkıp gidemiyor, biz de motora binemiyoruz misali. Bekliyoruz. Sen bir yandan, ben bir yandan. Bekleyelim bakalım kedicik. Güzel kedicik, tatlı kedicik. Püsük, püsük, püsük bey, püsük hanım. Bilmiyoruz vallahi, bey midir hanım mıdır? Ama öyle güzel uyuyor ki. Vay vay vay. Şu keyfe bak ya. Bakar mısın şu keyfe ya? Allah Allah, ne tatlı uyuyor be. Ne güzel istirahat. Bak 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 bak. Keyfe bak. Allah Allah. Kedicik. Kedicik. Püsükçük. Püsük. Yani kedi. Kedi demek püsük demek. Püsük demek kedi demek. Ne dersen de ben burada yatacağım diyor. <laughs> Ne dersen de. Ben bir kere burada yatacağım. Rahatım iyi diyor. Rahatımı bozma. Tamam, bozmuyorum senin rahatını be. Kedicik. Kalkar mısın lütfen? Artık biz bir gitsek.
Kedi bize müsaade etmiyor arkadaşlar. Öyleyse biraz daha oturacağız. Biraz daha bekleyeceğiz. Görüşmek üzere. Bakalım ben kediyi biraz daha bekleyeyim. Sonuç bildiririm size. Herkese hayırlı günler.